Merhaba arkadaşlar, bu soruda bir tarifimiz var. Tarife göre su veya süt kullanabiliyormuşuz. Serpil Hanım hem süt hem de su kullanarak iki farklı tarifte hamur hazırlamış. Burada suyu ve sütün ağırlığını sekiz K sekiz K olarak almak istiyorum. İlk tarifimize bir bakalım. Birinci tarifte suyla yaptığımız zaman unun ağırlığı suyun ağırlığına eşit olacakmış. Yani biz suya sekiz K demişsek eğer un ağırlığı da burada sekiz K olacaktır. Sonra unun ağırlığının bir bölü dördü kadar şeker kullanmışız. Burada bizim şeker miktarımız un ağırlığı sekiz K olduğu için dörtte biri iki K yapacaktır. Yani iki K kullanıyoruz. Şekerin ağırlığının yarısı kadar da sıvı yağ kullanıyoruz. Yani iki K'nın yarısı K olacaktır. Diğer tarifte e, unun yarısı kadar süt kullanıyoruz. Neyin yarısı sekiz K'dır? on altı K diyorum. Demek ki un miktarı burada on altı K olacak. Şeker miktarı unun dörtte bir olacaktı. on altı K'nın dörtte biri ne yapar? on altıyı dörde bölersem dört K yapacaktır. Şekerin yarısı kadar sıvı yağ kullanıyoruz. Yani burada yağ miktarımız da dört K'nın yarısı yani iki K olacaktır. Toplam miktarları bulalım. Burayı topladığımda on dokuz K yapar. Burayı topladığımda otuz K yapacaktır. Her ikisini toplarsak kırk dokuz K. Her ikisinin toplamı dört nokta dokuz kilogrammış. Eşittir dört nokta dokuz diyorum. Her iki tarafı kırk dokuza bölersek K eşittir dört nokta dokuz bölü kırk dokuz olur. kırk dokuz dört virgül dokuzun on katı olduğu için sonuç bir bölü on yani sıfır virgül bir olacaktır. Sorumuz şu: bu hamurlar için kaç kilogram şeker kullanmıştır? Şeker miktarlarının toplamı iki K artı dört K yani altı K'dır. K'yı da sıfır virgül bir bulmuştuk. altı ile sıfır virgül biri çarparsak sonucumuz sıfır virgül altı olacaktır. Cevabımız A seçeneği. Başarılar.